Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını geride bırakarak ikinci yüzyıla adım attığı bu yılda asırlık Cumhuriyet'in bağrında yetişmiş emek çınarı olan Türkiye Çimse-İş Sendikası, yüzde yüz örgütlü bulunduğu çimento sektöründe yeni bir sözleşmeye imza atarak çimento emekçisinin, ailelerinin ve çocuklarının yüzünü güldürmeyi yine başarmıştır. Çimento Endüstrisi İşverenleri Sendikası ile yürütülen grup toplu iş sözleşme görüşmeleri anlaşmayla sonuçlandı. Buna göre Türkiye Çimse-İş Sendikası üyesi çimento işçileri asgari ücretin yüzde yüz üzerinde ücrete ulaşarak sektörde rekor kırdı. iki bin on yılından bu yana güvene dayalı birliktelik, sosyal diyalog ve istişare, iki günü denk olan hüsrandadır, zamanında alınmayan hak, hak değildir ilkeleriyle hareket eden emek ve alın teri için sarsılmaz bir irade ortaya koyarak Çimse-İş davasını bugünlere ulaştıran Sayın Genel Başkanımız Zekeriya Nazlım, şüphesiz ki bu başarının baş mimarıdır. Bu başarı asla tesadüf olmayıp, ilmek ilmek işlenen, gece gündüz demeden çalışılan, ülke ve milleti ilgilendiren her konuda en doğru tarafta etkin rol alan bir mücadelenin ürünü, tüm tarafların birlikte hareket ettiği güven yolculuğudur. Türkiye'nin dört bir tarafından üyeleriyle eşsiz bir Anadolu mozaiği oluşturan Türkiye Çimse-İş Sendikası, yaptığı her işte ne aldanan ne de aldatan olmuştur. İnanmış kadrolarıyla bu ülkenin çimentosu, seramiği, porseleni, camı, tuğlası olan emekçileriyle bu ülke ve bu millet için çalışmaya, üretmeye, kazanmaya ve kazandırmaya devam edecektir. Ürettiklerimizle bu ülkedeki her evde var olmayı başarırken yaptıklarımızla her bir gönülde yer edinmeyi amaçlıyoruz. Ve bu uğurda canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye Çimse-İş Sendikası. Alın terinin teminatı.